Arkadaşlar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün Asya ile beraber yeni bir etkinlik videosu çekiyoruz. Bugün Asya'nın eliyle kurbağa çizeceğiz arkadaşlar. Asya'nın elini buraya yerleştirelim. Asya'cığım elini böyle anneciğim koy.
Arkadaşlar çiçekler de yapabilirsiniz.
Evet, kurbağa çizimi yapacağız arkadaşlar. Bakalım başarılı olabilecek miyiz?
Ama yeşil boyalarınız varsa yapabilirsiniz.
Lina'cığım şimdi bir tık daha böyle istersen al.
Anne ama, anne ama sen de şey yapacaksın.
Gövdesi de olacak ya.
Üstünden büyük bir böyle geçeceğim.
Evet bebeğim, ben düzenleyeceğim sonra.
Çünkü benim elim minnacık. Ablalarınızla beraber yapabilirsiniz.
Elini çek bakalım Lina'cığım.
Çektim. Kedi aldı diyek.
Dur şimdi. Bu kısmını da bu şekilde yapmamız lazım. Parmağından oluyor ama öbür tarafta, bu tarafın oldu da bu tarafını da düzelttik. Bu şekilde arkadaşlar yaptım kafa kısmını. Şimdi Lina elini bir daha koy anneciğim bir. Aynen, bu sefer tam tersine koysan oluyormuş. Gövdesini böyle yapalım. Tamam, çek bakalım elini. Bu şekilde şimdi ön ayağını çizmeye çalışacağım arkadaşlar bu şekilde.
Arkadaşlar videolarımıza like atın. Bildirimlerimizi açmayı da unutmayın. Oralardan, üstlerden bizim videolarımızı görebilirsiniz.
Bir de ayaklarını yaptım şimdi.
Arkadaşlar annem ne yapmış?
Ne yapmışım anneciğim?
Bak.
Kolları, evet. Şimdi kısımlarını silelim. Bir dakika. Bu şekilde karnını çizelim.
Arkadaşlar yeşil boyalarınız varsa yapabilirsiniz. Ama çiçekler belki bunlardan da yapabilirsiniz. Renkli renkli.
Evet. Arkadaşlar Asya'nın elinin kafa kısmını eliyle çizdim.
Renkli kurbağa.
Gövdesini de bu şekilde yapmaya, evet bu, bu şekilde yapmaya çalışıyorum.
Annem tek başına çiziyor. Şöyle ben şunları ayırtayım. Böyle yapalım.
Şimdi ayaklarını arkadaşlar bu şekilde ayak kısmını da yapıyorum. Umarım arkadaşlar beğenirsiniz. Bu şekilde oldu.
İki tane elleri var.
Evet, ayakları bu şekilde.
Yani ayakları. Bir tane de elleri var.
Göz gözlerini de yapalım şimdi Lina'cığım.
Şöyle ağzını yapacağız.
Sonra üzerinden gideceğiz biz bunları tekrardan düzelteceğim arkadaşlar. Bu şekilde size
Anne bunu bantlamayacak değil mi?
gösteriyorum.
Bunu bantlamayacak değil mi?
Yok anneciğim, böyle boyayacağız.
Hı, tamam.
Bu şekilde ağzını da böyle çizelim. Buraya da iki tane. Buraya da burnunu yaptım. Bu şekilde oldu. Asya güzel oldu mu? Bence güzel oldu.
Evet.
Bak. Arkadaşlar şimdi üzerinden bunun siyah kalemle gideceğim. Belirginleştireceğim. Ondan sonra boyama yapacağız. Siyah kalemle belirginleştireceğim.
Arkadaşlar sizler de bu büyük videolarımıza like atabilirsiniz. Küçük videolarımıza like atabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, videolarımızı izlemeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Bu şekilde kurbağamızı çizdik arkadaşlar. Sizler de yapmak isterseniz arkadaşlar videomuzu izleyerek yapabilirsiniz. Aselina bir videomuzda kaplumbağa çizmiştik değil mi Aselina?
Evet, kaplumbağa.
O zaman size bir dahaki elimizle kurbağa çizelim demişti. Bu sefer de kurbağa çizdik arkadaşlar.
Bu videolarımızda bu videomuzda da şey yapalım. Başka videomuzda da yıl, yılan yapalım.
Bir dahaki çizimimizde de Aselina yılan yapmak istiyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde çizdim. Şimdi gözlerini de belirginleştireyim.
Evet, başka ne çizelim anne?
Bilmem anneciğim.
Köpek çizdik. Kaplumbağa çizdik. Onda çim çiziyoruz.
Bu da bu kurbağa çiziyoruz şimdi.
Yılan çizmedik bir tek.
Kaplumbağa çizmiştik. Köpek balığı yaprak yapalım.
Anne bir de doğru balık da çizmiştik.
Evet, balık da çizmiştik anneciğim.
Başka ne çizmiştik? Zürafa çizmiştik. Zebra çizmiştik. Kedi çizdik, çizmiştik.
Bu şekilde yapraklar da yapalım arkalarına.
Arkadaşlar bu şekilde yaptım. Şimdi bunu boyamaya başlayalım. Hadi Asya'yla boyayalım bakalım. Nasıl olacak sonuç?
Evet.
Ben de bu göleti boyayacağım Asya'cığım.
Ke kesin güzel olacak.
Evet, güzel mi olacak?
Çok güzel olacak. Evet.
Beğendin mi?
Anne.
Senin tatlı şerinle de güzel oluyor Asya'yla.
Oh. Evet. Sen orayı boya da ben şöyle buraya boyayacağım.
Tamam bebeğim. Hadi sen yeşillerini boya.
Boyadım anne.
Yine kurbağayı boya istersen sen. Ya şu altındakini boya.
Tamam, dilini ilk boyayayım. İlk bir dilini boyayacağım. Minnak dilli.
Bu şekilde yapraklarımızı boyayalım.
Anne bence ben bunu boyayayım, sen de onları boya.
Tamam anneciğim.
Hangi renkle boyayalım?
Ben bunları hızlıca boyayayım.
Hmm.
Lina'nın yaptıklarının üstüne bir daha tekrar gideyim. Biraz hafif basmış renklerini.
Şu beyazla şöyle.
Koyulaştıralım.
Böyle yapalım. Bundan yapalım.
Bak böyle bir güzel oldu. Gördün mü?
Bundan yapacağım anne.
Tamam. Şurayı da böyle birazcık yeşille boyayalım.
Bak bak. Şöyle nokta attım. Gördün?
Etrafında çimenler varmış gibi.
Bak bu renkler.
Tamam, o renk boya.
Koyu renkle boyayacaktım da. Boşver.
Olsun boya.
Anne kollarını da o, o renkle boyayacağım değil mi?
Evet, hepsini böyle yeşil yapacaksın.
Hmm.
Bu kısımlarını böyle güzelce boyayalım.
Çimen yaptık.
Evet, çimen yaptık. Etrafı böyle çimenliymiş gibi. Şimdi şurayı da ben boyayayım Asya. Sen öbürünü yaparsın, tamam.
Anne çiyalarını da boyayacağım değil mi?
Evet, onu. Şu şekilde bu kısımlarını da ben hızlıca boyayayım. Aselina da kurbağayı boyasın sonra. İkimiz aynı anda boyayamıyoruz çünkü.
Elimde çimen olmuş.
Değil mi Lina'cığım?
Evet.
Ben bu şekilde hızlı hızlı boyayayım hemen.
Elimde çimen olmuş.
Arkadaşlar sizler de yapmak isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. De boyadım. Şimdi Aselina de kurbağasını boyasın. Aselina boya bakalım kurbağanı. Çok güzel bir kurbağa oldu değil mi?
Evet, mükemmel olay. Arkadaşlar çitleri de çev çevirdim sanayım. Ben de çevirdim.
Yine güzelce kurbağasını boyasın. Aselina ben de gözlerini boyayayım mı? Buradan yapabilecek miyim?
Evet anne, sen de götlerini boya. Öyle olacak sanayım.
Evet. Kurbağamızın gözlerini yapalım. Gözlerinin içinde bu şekilde arkadaşlar boyadım. Çok güzel oldu.
Tonton yanaklım. Benim elim minnak. Bu da büyük bak.
Asya'nın eliyle çok kolay ve pratik oldu.
Anne mükemmel oldu.
Parmaklarını boyayalım. Miniş parmaklarını.
<laughs> Evet.
Senin ellerin gibi miniş miniş.
Dur yine ben burayı ayarlayayım anneciğim, bekle. Boyamamızı biraz ilerletelim. Ondan sonra videomuza devam edelim. Arkadaşlar bu şekilde kurbağamızı boyadık. Çok güzel oldu bakın. Asya ile beraber güzelce boyadık arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Etkinliğimiz bu kadardı. Videomuzu beğenirseniz eğer abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay. Abone olun.